Öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Halka arzlar konusunda elimden geldiğince bilgilendirme yapıyorum ama fark ettim ki halka arzlar çoğaldı. Olaya tepeden bakalım istedim. Hangi şirketler var, hangi faaliyetlerle uğraşıyorlar? Kısa kısa bakalım. Çani 2 Termik Santrali eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. 21 ve 22 Nisan tarihlerinde talep toplama işlemi gerçekleştirilecek. Faaliyet alanına baktığımız zaman ODAŞ Enerji'ye bağlı olarak elektrik üretimi gerçekleştirilen bir termik santral. BMS Demir Çelik ise eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. 2021'in ilk yarısında halka arz olması bekleniyor. Yine faaliyet alanına baktığımız zaman Türkiye'nin en önemli çelik hasır üretim fabrikalarındandır. Türkiye'nin çelik hasır ihracatının da %30'unu gerçekleştirmektedir. Mercan Kimya yine eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. 2021'in ilk yarısında halka arz olması planlanıyor. Mercan Kimya parafin emülyasyonu, parafinik yağlar ve vazelin üretmektedir. Üretiminin %60'ını 80 ülkeye ihraç etmektedir. Parafin ve parafin emülyasyonları anladığım kadarıyla ara madde. Burada yazılı olan mum, kibrit, kağıt, tekstil, pil, laminasyon, işte beton katkı malzemelerinde ara madde olarak kullanılıyor. Yani birçok sanayi ürününün ara maddesini üretiyor. Manas Enerji Yönetimi eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleştirilecek. Yine beklenen tarih 2021 yılının ilk yarısı. Gaz, su, ısı ve elektrik sayaçlarının üretilmesi ve geliştirilmesi faaliyetiyle uğraşıyor. Akıllı sayaç sistemlerinin yine geliştirilmesi faaliyetiyle uğraşıyor. Ayrıca sitesine baktığım zaman belediye ile ve kamuyla dirsek teması çalışan bir şirket. Girişim Elektrik eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. 2021'in ilk yarısında halka arz olacak yine. Faaliyet alanı elektronik trafolarının üretimi, güneş panellerinin kurulumu, trafo merkezleri kurulumu teslimatı ve mühendislik hizmetleri sunulmakta. Girişim Elektriğin daha birçok faaliyeti var. Ayrıca bakılması gerekir. Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. 2021 yılının ilk yarısında halka arz olması bekleniyor. Yani bununla ilgili temennimiz inşallah Şekerbank hissesi gibi olmaz. Yatırımcısının yüzünü güldürür. Burada faaliyet alanı hakkında fazla diyecek bir şey yok. Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ne yapar? Klasik zaten şablon. Gayrimenkul projelerine yatırım yapar. Onları kiralamaz. Alım satımıyla uğraşır. Olay o kadar. E-Data Teknoloji için Mayıs ayında halka arzı planlanıyor. Teknoloji danışmanlığı sunan bir şirkettir. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.